Tek tabanca.
Ömür C bas bas diye.
Unutmayın, kimse buralarda büyük istemez.
Ben onu nereden bileyim? Niye saldı?
Ama her istediğimizde gerçek olmalı.
Dolduruyorum.
Silah lazım.
Almayacağım.
Silah lazım.
Almayacağım.
Dol teşekkürler.
Kabusa gömülün.
Biri gitti.
B'de düşman görüldü.
Geliyor ha.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın.
Tek tabanca.
Alamadı. üç üç.
Akıllarına gireceğiz.
O para kalmadı.
Zayıflıkları orada gizli.
Ben çok az harcadım ben. Biriktireceğim. Ama elimdeki silah hiçbir şeye yaramıyor. Çok yok.
Dolduruyorum.
Çalmak yanlış bilmiyorlar. Dolduruyorum.
Yok, kimse yok. Hepsi A'ya gitmiş. Olsun.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Tel çıkartma ölürsün. Bayağı çeviriyoruz.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi. Silahını seç, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Fazla Rus yapmayın ya, ölüyoruz.
Dolduruyorum.
Tamam bakalım.
Neredesin?
Gidelim.
Hakladım.
Kendini geliştir.
Dolduruyorum.
O bence kaçtı ya. Ben önden gidip bakıyorum.
Dolduruyorum. İndir.
Orada birisi var daha bak, tam orada baktım yanında. Orada birisi vardı. Bana nişan aldı da vuramadı. Bombayı kuruyor ha galiba.
Spike yerleştirildi.
Lan B'ye gelsenize.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri işaretlendi. Kaçamazdın.
Zaten süre yetmeyecek.
Acaba bu sefer hangi silahı alsam?
Oğlum siz Rusluyorsunuz mu? Niye ölüyorsunuz? Ruslamayın, ruslamayın. Pusun azıcık. Ben önden bunu atayım. Yani yapsalar mide doğru gidelim. Direkt bunu atıyorum ha.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Birisi var. İki ikisiymiş ya. Görmüyorum. Aa, herkes öldü. Pussaydık ya keşke. Bombayı zaten onlar kuruyor.
İyi savaştın. Jet indirildi.
Ben birazcık koş.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Koş koş koş. Bir dakikanız var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
üç elde almamız lazım. Olmuyorsa.
Karşılarında beni bulacaklar.
Dolduruyorum.
Direkt saldırma. Hev az önce öldük. Pus pus.
İşte şimdi dikkatimi çektiler.
Orada pus. Ben de bunu atacağım. Pusalım ölmeyelim. Birini gördük de pus. At at. Atıyorsan. Oğlum kaçmıştır ki. İki kişi B'de, iki kişi B'de destek lazım.
Silah var.
Spike ortada düştü.
B'de düşman var. Ah be abi.
Yanıma
Silah var.
destek lazım, destek.
Senin için.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görevin daha bitmedi.
Son otuz saniye.
<laughs> Orada da kaldırılmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Doğduğum an öldüm. Oo, çok fena kaybediyoruz.
Patlayıcılarım işlerini bitirmemizi kolaylaştıracaktır. Bize kolay olan onlara zor elbette.
Yok ya, dönebilir. yedi beş yapsak çeviririz. Direkt rushlamayın ha. Arda orada pus, ben de burada pusacağım. Tamam, şu köşeye geç.
Kabusa gömülün!
Gitme gitme, ölürsün bak. Aa, kimse yok. Aa, iki kişi. Tamam, gitme dedim.
Ortada birden fazla. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Alırsınız.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çeviriyoruz ha.
Bense bir dağ. İyileştiriyorum.
Bu yarının son turu.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
İki turda alsak çeviriyoruz. Direkt ruslama yok ha bak.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Arada bak oraya direkt çıkma. İki kişi oluyorsa iki kişi çıksa karşısına ölürsün direkt. Azıcık bekle. Tamam. Çık bak var mı adam? Yok galiba. Gidek gel. Yavaş yavaş. Varmış ya. Adam nerede pusuyor?
Göremeyeceksiniz. Ah, bu zevk.
Dolduruyorum.
Çok yakında.
üçe dört. Bomba kutusu sıkıntı. Ses çıkartmayın ha. Koş koş koş.
Son otuz saniye. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Aldık aldık çevirdik olur. Helal.
Taraf değiştiriliyor.
Unutmayın. Önce ben patlatacağım, sonra siz içeri dalacaksınız.
B'ye mi A'ya mı? Nereye gidiyoruz? B mi A mı?
Gayet basit. Sakın çuvallamayın.
B'ye mi? B'ye gidiyoruz ha. Emir bomba sende ona göre. Direkt kur. Öncelik bomba direkt.
Nerede bunlar? Neredesin? İkisi işaretlendi.
Birini aldım o da beni aldı.
Senin için. Ah.
Oo. Çıkma çıkma çıkma.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ömür ne yapıyorsun Ömür?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç kaç oradan kaç. Üç kişi. Kaç diyoruz.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Gene B mi? Ha gidebiliriz aslında da B yapak hadi. Ben şuradan geleceğim.
B planına geçiyoruz.
Buradan yavaş gidelim önce.
Seni bulacağım.
Kimse yok galiba. Geç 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 geç. Helal. Canını bayağı azalttım da öldü.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arda arkaya kaç.
Spike B'de düştü.
A'ya gidelim. A'ya olmuyor.
Ah, ölümün senfonisi.
Benim param yok, almasam mı acaba?
Merak etme.
Neyse.
İnsan alışır.
A'ya gidelim. Bombayı atın. A'ya mı gidiyoruz? Ben A'ya gidiyorum. Para yok zaten. Elimde küçük bir Uzi var. Önce şunu atalım da adam var mı bakalım. E oyalayın daha mantıklı. Ama nereye attım lan ben bunu? Attım bak güzel bir yere.
Neredesin?
Evet koş, kimse yok. Koş koş koş. Oho. Koru koru koru. Acil ve A acil. Acil A iki kişi var. Oğlum, iki kişi daha gidiyoruz, diğerleri yok ha. Ama adam çözdü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, bıçakla koş, bıçakla. Bıçakla koş. Vur vur vur.
Kalmadı. Biri düştü.
Ama adam bombayı çözüyor la.
Tek tabanca.
Aldı.
İşler iyi gitmese bile pes etmek yok. Karizmamız çizilmesin.
Tamam biz aldık biz. Hadi B'ye gidiyoruz. Ama farklı yönlerden gidiyoruz. Herkes aynı yandan gitmez. Oradan siz de oyalarsınız, arkalayak biz. Tamam ikisi daha gelsin. Üç kişi de gidebiliriz. Oradan rushlamayın, öldürsünüz.
Bana güvenin.
Ömür A F K.
Seni bulacağım.
Gel. Kuruyorum kuruyorum.
Spike kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Orada. Ultim hazır değil. Orada. Ah. Hızlı bittiği için şükret.
Çevirebiliriz Allah.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Bu aslında A'ya gidebiliriz de riskli olur. Yine B diyelim. He. Ömür A F K kalmayın lan.
Titreyin.
Arkadan geldiğimizi biliyorlar bu sefer.
Kaçın.
Kaç kişi burada olur.
Ne görecekler? B'de düşman görüldü.
Spike taşıyıcımız düştü.
B'de düşman görüldü. Spike B'de
Yandın mı?
Spike
düştü. Spike düştü.
Dolduruyorum.
Bunlar nerede la? Bombayı kurun bombayı. Yo.
Spike'ı aldım.
Bittiler.
Spike yerinde.
Pus pus. Çok ses çıkartmayın da görmesinler.
Karanlık çöküyor. Biri işaretlendi.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Arkaya dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Çevirdik çevirdik.
Y N B gidiyor.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Özellikleri kullanmayı unutmayın, arada atın. Bu bombayı bana burada atmasaydın lan.
Bol şans dostlarım.
Arkalayacak.
Bir hediye.
Gözlerini kapatalım.
İyileştiriyorum.
Sonları geliyor.
Bir düşman kaldı.
Arkaladım birini. Koruyorum. Çevirdik ha.
Spike kuruldu. Yakala.
Pusun pusun, ses çıkartmayın.
Kabusa gömülün.
Helal. Çevirdik.
Onların cesareti varsa benim de salacak korkum var.
Bak buradan almamız lazım da. Buradan indirsek çok kötü.
Dolduruyorum.
Ben yine arkalamaya çalışacağım da ölebilirim burada.
Savaşmayı gerekirse seçerim. Senin için.
Burası iş
Gözlerini kapatalım. Reis öldü. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Ölmem için çok üzgünüm.
Oo, yendik olur.
Ama büyük resmimde yerim yok burada.
Çok yüksek.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Yendik yendik. Bombayı Arda'ya at.
Dolduruyorum.
Hedefler tespit ediliyor.
Öldü.
Üçü sindirildi.
<laughs> Arkaladı.
Ne görecekler ki?
Adios.
Gitmeyin gitmeyin ölürsünüz.
Bir düşman kaldı.
Burası.
O ne attı la? <laughs> Tükürdü. Helal.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Emin olun hata yapacaklar. Yaptıklarında da affetmeyeceğiz.
Ama ben arkaya gittim, adam baktım pusmuş bekliyor. Burada biri pusuyor ona göre.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Önce hangisini avlasam?
Dikkat dikkat!
Ne görecekler ki?
Çekilin yolumdan.
Bak bakayım var mı biri.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Oo bizimkiler öldü.
Düşman yerde. Bittiler.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndir. Ultim hazır.
Pusmuş ya.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk.
on bir on. Ama herkes arkaya gelmesin la. Saçma olur. Ben buradan bakarım adam var mı yok mu?
Gözlerini kapat.
Füzeler ateşlendi.
Kabusa gömülün.
Ben de attım bir tane. Bir o attı bir ben attım <laughs> aynı anda.
Hedef indirildi.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Kur kur kur. Saklanın. Helal.
Ah, ceketi değiştirecektim zaten.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik et.
Arkaya yine bir tane duvar ör örürsünüz. Güzel şerit ha. He, biraz onda var. Çaktırmıyoruz ama. Otistiklik de var da söylemiyoruz.
Sakin. Hepsi bende.
İlaçlarını son zamanlarda kullanmıyor çok.
Seni bulacağım.
Ne görecekler ki?
Hedefler tespit ediliyor. İkisi sindirildi.
Spike B'de düştü.
Sıradaki
Bir düşman kaldı.
Üf.
kaybettin.
Aldım evet hepsini.
Spike bende.
Helal aldı.
Özür dilemek isterdim ama maalesef
Saldıranlar kazandı.
İyi çevirdi.
bu son kaçınılmazdı.